Kayıt yenileme aşamaları. İnternet üzerinden ders ekle sil işlemi yapılması. 26 Eylül 2016 Pazartesi günü başlayıp 7 Ekim 2016 Cuma günü sona erecektir. Ders ekle sil işlemi aöf.anadolu.edu.tr adresinin kayıt otomasyonu bağlantısı kayıt yenileme linkine TC kimlik numarası ve şifre ile giriş yapınız. Ders ekle sil işlemi yaparak alacağınız ve bıraktığınız dersleri belirleyeceksiniz. Son aşamada ise yaptığınız ders ekle sil işlemini onaylamanız istenecektir. Yaptığınız ekle sil işlemini onaylamadığınız takdirde ders ekle sil işleminiz geçersiz sayılacaktır. Bu durumda fakülte tarafından atanan dersleri kabul etmiş sayılırsınız. Birden fazla ders ekle sil işlemi yapan öğrencilerin en son onayladığı ders ekle sil işlemi geçerli olacaktır ve ödeme bilgileri buna göre oluşacaktır. Kayıt yenileme için banka ödemesi. Banka ödemesi Vakıfbank aracılığıyla 26 Eylül 7 Ekim 2016 tarihleri arasında yapılacaktır. Ödeme yöntemleri: Kredi kartı, banka kartı ile ödeme, şubeden ödeme, internet bankacılığından ödeme, ATM'den ödeme, telefon bankacılığı ile ödeme. Kayıt yenileme işleminin kontrolü. Kayıt yenileme işleminin gerçekleşip gerçekleşmediğini kayıt yenileme tarihleri içinde aof.anadolu.edu.tr adresinin öğrenci otomasyonu bağlantısından mutlaka kontrol ediniz. Kayıt yenileme işlemini tamamladıktan sonra ekranda halen kayıt yeniletmiş görünmüyorsanız, öğrenci kimlik kartınız ve ödeme yaptığınızı gösteren belge ile 7 Ekim 2016 tarihinden önce Aöf bürosuna başvurunuz. Ayrıca öğrenci otomasyonu sayfanızdaki fotoğrafınız güncel değilse, fotoğrafı güncelle butonundan yeni fotoğrafınızı yükleyebilirsiniz. Ders kitaplarının alınması. Varsa ders kitaplarınızı kayıt yenileme tarihleri içerisinde veya güz dönemi ara sınavına kadar Aöf bürolarından alabilirsiniz.